Bak bir de şey var.
Süper pişmiş.
Size ve kendimize tabii ki de sevgili izleyicilerim güzel bir hindi tava yapacağım. Şöyle e, soğanları karpuz dilimi veya taze olduğu için soğanlarımız dağılıyor ama dağılsın, bir şey olmaz. Bu şekilde doğrayacağız. Güzelce soyduk.
Malzeme listesi verecek misin? Çünkü malzeme listesi istiyorlar hep.
Sevgili izleyicilerim, üç tane e, soğanım var. üç tane patatesim var.
Dört tane soydum ben. Senin de yok.
Yani ben üç demiştim, dört soyulmuş. iki tane.
Üç tane, dört tane.
Bu da mı?
Hı hı. Alttalar.
Ha, dört tane sarımsağım var. dört tane patatesim var. bir kilo kadar da şeyim var. Hindim var.
Ve
Ve mantarım var.
iki yüz elli gram kadar mantarımız var.
Evet. Bakın patateslerimiz de aynı. Portakal dilimi veya karpuz dilimi adını ne koyarsanız bu şekilde doğrayacağız.
Bayağı iri doğruyorsun anneciğim.
Sevgili izleyiciler, bunu tavukla da yapabilirsiniz.
Ben bir kapımızı kapatıp dikkat et, ben açayım istiyorsan.
Şimdi şöyle kavanozumuzun yarısı kadarını dökeceğiz üstüne.
Yazdan yaptığımız konserve.
Evet, çok değil.
İsteyen çiğ domates de koyabilir değil mi anne?
Tabii ki de.
Çünkü domatesler de ucuzlamaya başladı.
Ucuzlama değil kızım, çok şey var diye ben istemiyorum.
Hormon var.
Evet, hormon var diye.
Ne yapıyorsun anne gene?
Ne yapayım? Azıcık biber salça koyacağım. Biber, acı biber salçası bu kadar.
Çok koyma, çocuklar yiyemiyor.
Evet, çok acı olmasın. Şöyle şu kadar, çok olmamakla beraber e, tatlı biber salçası koyacağım. Ondan sonra bunda kekiğimiz var. Biraz kekik atacağım. Ki atamayacağım.
Ki atacan, dikkat et.
Ha, attım. Birazcık karabiber koyacağım. Çok değil şöyle.
Yeter daha.
Ondan sonra benim rahmetlik yağım vardı. Kız nereye gitti? Ha?
Su pankla bardaklarından şey içmişler, kahve. Sanki fincan yok evde.
Şöyle birazcık yağ dökeceğim.
Tamam.
Ondan sonra şu etlerimizi de yıkadım böyle. Onu da koyacağım. Şimdi bir de tuz attım mı?
Tamam mıdır?
Bir de tuz. Bir de ayıklayıp yıkadığımız mantarlarımızı da koyduk mu?
Yeşil biber.
Yeşil biber soğana.
Hmm. Çok güzel kokuyor. Soğan ve sarımsak.
Benim şey acı salçam çok kurumuş. Allah razı olsun Melek bacımdan.
En kralını almış Antep'te.
Evet. Şimdi bunları güzelce yerleştireceğiz. Harmanladık. Şimdi yerleştirme zamanı. Tepsimize güzelce yerleştireceğiz. Doğru fırınımıza.
Daha süslemeleri var. Takipte kalın.
Alacak kız. Alacak. Allah.
Şimdi ne yapıyorsun anne?
Şimdi sıralıyorum. Yerleştirme faslındayım.
Faslına mı geçtin? Hmm. Sarımsaklar da arada kaçı kaçı veriyorlar ha. Yerini buluyorlar.
Sarımsaklar bilir işini.
Öyle dizersen ben de dizerdim anne. Senin de bu dizme huyuna hayranım.
E ne yapsaydım? Atı atımı verseydim.
Ben olsam atı atı verirdim.
Ben atı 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 veremem. Kusura bakma.
Hadi bakalım dizmeler. Soğanlar ve mantarlar ortaya.
Ortaya.
Bu piştiğinde inecek zaten, böyle kalmayacak yani.
Doğal olarak.
Onun için sen neyin hesabını yapıyorsun ki? Bak çok güzel oldu.
Yani tepsin bir tık şey olur. Sen de borcam tepsiyi çok seviyorsun.
Ne yapayım? Onu, o yemeği güzel yapıyor diye seviyorum. Yoksa niye seveyim bunu? Ben tepsi.
Bunun bir büyüğünü alayım sana. Anneler günü hediyesi olarak.
Yok yok istemem ben. Hı. Ben bunu düzseydim çok güzel buraya yerleştirirdim. Ama tembellik ettim sevgili izleyicilerim.
Bana kızına uydu.
Benim kız galiba kanıma girdi. Şöyle düzelteyim yine de. Düzeltmezsem olmaz.
Hadi bakalım. Sen öyle doğrayınca ki yediğimiz kebapçıdaki kebap aklıma geldi.
Evet. Ver bakayım biberleri. Ama şöyle güzel doğrularını getir kızım bir seçte lütfen.
Ya biber neresi?
Hayır olmaz. <laughs> Ben aşçıyken bile pazarcılara kırmık çektiriyordum. Niye biliyor musun? Doğru biber istemek için.
Al iki, üç, dört. Dört biber de yeter. Al bu da sana yarım doğru beş. Şimdi ne yapıyorsun anne? Mantarlarla domatesleri mi ayarlıyorsun?
Ayarlayacağım da.
Olacak olacak.
İnşallah olacak.
İnşallah ben pişmesinden yana düşünceliyim.
Yok bir şey benim yemeğim.
Pişmesinden değil de taşmasından korkuyorum.
Yok taşmaz. Taşmaz, göreceğin bir pişecek bir pişecek, sen böyle hayran kalacaksın.
Hmm.
Öyle.
Evet.
Bak çok güzel hazırladım. Şimdi doğru fırına, elimi yıkadıktan sonra.
Evet. Tamam. Üstünü önce yağlı kağıt, sonra alüminyum folyo.
Evet. Sevgili izleyicilerim, hatırlattıkları için teşekkür ederim.
Hindi hindi olalı böyle bir işlem görmemişti arkadaşlar. Hı.
Bakın sevgili izleyicilerim, sosunu da böyle güzelce tekrardan üstüne şöyle dağıtıyorum.
Şimdi önce yağlı kağıdımızı koyuyoruz fırına gitmeden önce. Ondan sonra da üstüne
Alüminyum folyoyla.
benim sevgili izleyicilerime ben çok teşekkür ediyorum. Bana bunu hatırlattıkları için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Şimdi fırına gidiyoruz. Davlumbaz fırında pişiriyoruz.
Evet.
Evet, davlumbaz fırına bırakıyoruz.
Ulan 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 ulan.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anneciğim karıştırabilirsin ha.
Bana ver içim. Ver oradan bana.
Vereyim mi?
Tabii vereyim. Servis et bakalım şöyle bir göreyim.
Oo.
Ula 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 ula. Ula. Çok severim. Çok severim. Bıçağım nerede? Tamam yeter ana.
Hı. Oh, mis gibi olmuş. Güzel olmuş. Azıcık da suyuna koyayım mı oğlum?
Yeter.
Anne şöyle tutabilir.
Değil mi?
Hı.
Hı hı.
Sen yemedin.